Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ben Okan. Bugün sizlerle Rampage'in Alpor Pro Gaming klavyesini inceleyeceğiz. Yanında da bir mousepad almıştım ben. Onun incelemesini yapacağız. Klavyemiz R G B klavye, membran bir klavye arkadaşlar. Buradaki özelliklere bakacak olursak suyla alakalı bir şey var. Buradaki su arkadaşlar, e, herhangi bir sıvı teması olduğu zaman da tam olarak suyun gitmesi gereken yerlere su hemen gitmiyor. Plastik ızgaralar var orada, o suyu orada tutabiliyor ama bir süreliğine, yani tam olarak suya dayanıklı olduğunu söyleyemeyiz bu modelin. Rampage'in gaming klavyesi arkadaşlar. Arka kısmına gelecek olursak dört tane makro atama tuşu var. Kutu açılımını yaptığım zaman zaten göstereceğim. Klavyemiz membran bir klavye arkadaşlar. E, mekanik hissi veya mekanik bir klavye değil. Membran klavyeler mekanik hissi veya mekanik klavyelere göre çok daha sessiz çalışıyor arkadaşlar. Klavyemiz Türkçe karakterler içeriyor arkadaşlar. Türkçe Q klavye. Klavyemiz örgü bir kablo arkadaşlar. Örgü olmasının avantajı daha az yıpranıyor. Yıpranma açısından çok daha iyi. Normal kablolara göre daha iyi. Benim bu klavyeyi almamdaki amaç aşağısından led ışıklar geliyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz kırmızı kısımlardan şu, şu ve şuradaki dört kısımda aşağısına ekstra bir R G B kırmızı led döşemişler. Geceleyin oyun oynarken veya internette surf yaparken, bir şeyler yaparken bize güzel bir ışık veriyor. Normal ışığından bahsedecek olursak eğer, fiyatına göre arkadaşlar, fiyat performans, hani aldığınızda çok fazla yoğun bir ışık beklemeyin. Mekanik klavyelere göre mekanik hislerin, e, ışığından çok daha iyi bir ışık veriyor. Ama mekanik klavyelerdeki ışık bunda yok maalesef. İkinci almamdaki etken ise arkadaşlar, e, fonksiyonlar var içerisinde. F N tuşuyla birçok fonksiyon koymuşlar. Fiyat performans klavyesi olduğu için bu da hoşuma gitti. Bir de oyun oynarken bilek desteğinin oluşu da benim hoşuma gitti. Daha önceki klavyemde bilek desteği yoktu. Aslında bu tam bir bilek desteği değil ama yine de kolunuzu koyduğunuzda falan eliniz rahat edebiliyor burada. Bu da hoş düşünülmüş bir şey olmuş. Klavye için diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha fazla da, e, ince detaylı özelliklerinden bahsetmeye gerek yok. Sonuç olarak bu klavye arkadaşlar. İsterseniz yavaş yavaş kutu açılımını gerçekleştirelim.
Açtığımız zaman da bizi bir garanti kağıdı karşılıyor arkadaşlar. Garanti belgesi. iki yıl e, resmi Rampage garantili. Ürünü aldığım yer arkadaşlar n on bir nokta com. Gerçekten paketlemesini çok güzel yapmışlar ve iki bin yirmi bir yılındayız. Kargolar gecikiyor arkadaşlar. Buna rağmen iki günde elime ulaştı ve paketlemesi gerçekten güzeldi. Şu mousepad'i bile güzel bir paketleme yapmışlar zarar görmesine. Klavye de ona keza çok güzeldi. N on bire buradan teşekkür ediyorum. Onun haricinde klavyemizi açalım arkadaşlar. Membran klavyeye şöyle çıkarttığımız zaman da şununla bir işimiz kalmadı. Bunu kenara alıyorum. Kutumuzu da isterseniz kenara alalım. Klavyeye yoğunlaşalım. Evet. Klavyede öncelikle şurayı açmamız gerekiyor. Veya bunu hiç açmayayım. Şimdilik kalsın. Gerçi açıldı. Akşam üzeri renklerini göstereceğim size. Şu an gün ışığında olduğu için pek bir çeksek yararlı bir inceleme olmaz. Membran demiştim arkadaşlar. Membran, membran klavyede gördüğünüz üzere tuşlardan çok fazla bir ses gelmiyor. Hissiyatı gayet iyi. Bir tek yorumlarda şu W A S D tuşunun aşındığını söylemişler. Ee, onu da isterseniz uzun kullanım testi yaparım. Şu an için tabii ki yeni olduğu için bilemiyorum hani çıkar mı çıkmaz mı. Ona bakacağız. Klavyemizin önünde Rampage'in logosu var. Rampage logomuzun yanında da makro atama tuşları var arkadaşlar. Bunlar güzel. Çok çoğu klavyede olmayan özellikler makro atama tuşları. Bu yönde iyi. Ledlerin olduğu kısmı pakette göstermiştim ama bir, iki, üç, dört. Asıl ledlerin konumlandığı kısım burası. Buradan kırmızı bir hafiften bir ışık geliyor. Klavye alma sebeplerimden birisi de buydu. Geceleyin size göstereceğim zaten. Buradan da fonksiyon tuşlarımız falan var. Klavyenin renkleri değişiyor. Onu da yine akşam veya gece sizlere göstereceğim. Klavyemizin ön kısmında anlatılacak, e, kısımlar bu kadar arkadaşlar. Arka kısma geçersek eğer. Arka kısımda bizi iki tane küçük, iki tane büyük tutucular karşılıyor. Rampage'in logosu yine aynı şekilde. Kırmızı oluşu gerçekten güzel. Kırmızı tonunu anlatacak olursam tam kırmızı değil de hafiften böyle fırçalanmış kırmızı gibi bir renk var. Burada da yine klavyenizi yükseltmek isterseniz şöyle şu şekilde. Ben yüksek sevmiyorum. Genelde kapalı kullandığım için.
Şu şekilde kullanıyorum. Gayet iyi. Bilek desteğini de göstereyim şöyle. Akşamleyin dediğim gibi renk açısından incelemelerini yapacağız. Klavyede anlatmadığım şeyler varsa akşamleyin detay geçeceğim. İsterseniz mousepad'e geçelim arkadaşlar. Onda da zaten mousepad, fare, farenizi, mouse'unuzu, klavyenizi koyuyorsunuz sonuç olarak. Çok anlatacak bir şey yok ama kargolaması gerçekten çok güzel yani. Fiyatlara gelecek olursak onlardan bahsedeyim. yüz kırk sekiz lira klavyemizin fiyatı arkadaşlar. Ee, alacaksanız elinizi çabuk tutun. Çünkü zaman geçtikçe fiyatı artıyor. Ben almaya karar verdiğimde yüz kırk liraydı. sekiz lira gibi bir fark oldu. Ve bu bu şekilde artmaya devam edecek. Mousepad'imin fiyatı da yirmi yedi lira. on T L'de kargo ücreti otuz sekiz liraya geldi arkadaşlar. Toplamda yüz seksen altı yüz doksan civar bir şey geliyor. Mousepad'imiz şöyle. Mousepad'de hoşuma giden kısım ön kısmında yeşil renk var. Yeşil bir desenli güzel bir monster'a benzer bir canavar var. Hoşuma gitti. Yeşil rengi seviyorum. Önceki mousepad'im de zaten yeşil renkte. Şöyle paketinden çıkartalım. Evet. Arka kısımda anlatacağım yer üç milim olması ve dikişi olması bunun dayanıklı olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Yıkadığınızda falan kolay kolay zarar göreceğini sanmıyorum. Şurada bir nokta gibi bir hata var. Büyük ihtimalle kargoda olmuş olabilir veya <laughs> üretim hatası gibi bir şey. Sorun değil, ben takıntılı biri değilim. Şöyle ön kısmına geçelim. Ön kısımda Razer, tabii ki orijinal bir Razer değil arkadaşlar. yirmi yedi lira otuz sekiz gibi bir fiyat verdik. Razer'ın baskısı var. Bir de burada Monster'a benzer bir canavar var demiştim ya, o da tam burada. Şimdi klavyemizi ve mouse'umuzu koyup şöyle ki kayma kısmı gerçekten iyi. Kaymada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Fareniz rahat hareket edecektir. İşte editleme yaparken, oyun oynarken falan bir sıkıntı yok. İnka'nın faresiyle birlikte gelen bir mousepad'ti. Evet, aralarında fark var arkadaşlar. Bunu değiştirme sebebim ise arkasında tutucu yok arkadaşlar. Tutucu bu oturdu mu bakın tam olarak oturuyor, hiçbir şekilde kaymıyor ama bunu koyduğum zaman bu kayabiliyor. O yüzden mousepad alma kararı aldım. Mousepad için diyecek fazla bir şey yok arkadaşlar. Ee, ölçüleri yetmiş çarpı otuz.
Normal bir klavyeniz varsa alanınız daha da çoğalıyor ama Rampage'in Alpar Pro modeli tam olarak şöyle şuralara falan taşıyordu. Kayma açısından gayet iyi. Ben beğendim. Benden güzel not aldı arkadaşlar. Akşam üzeri de arkadaşlar Rampage'in Alpar Pro modelinde renk atamalarına falan bakacağız. Renkleri nasıl? Şu an gün ışığı olduğu için çeksem çok sağlıklı bir çekim olmaz. Akşam üzeri de onların renklerini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, akşam üzeri renklerden bahsedeceğim demiştim. Şimdi ilk baş bu e, fonksiyonlarını göstereyim size, bir de karanlıkta nasıl göründüğünü göstereceğim. Şimdi ilk e, klavyemize bilgisayara bağladığımızda tam olarak böyle bir renk geliyor bize. Bunun farklı modlarına çevirmek için ne yapmamız gerekiyor onu hemen göstereyim size. Bakın burada ışık şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın tamamen kapandı. Page down ve page up. Bu arttırıyor. Burası azaltıyor. Bunun bir de yavaşlatma modu var. Hızlandırma modu var. Yine F N'le yapıyoruz. Bakın tam yavaş, tam olarak hızlı. Şura ve şurası tamam. F N tuşunu da söyledim. Bu mod birinci mod arkadaşlar. F N bir dediğinizde bu karşılıyor bizi direktman. F N iki dediğimizde böyle bir mod, hızlandırması ve yavaşlaması bu şekilde. Hızlı da kalsın. Zaten klavyemiz son aydınlığında. F N üçte nefes alma modu, renkler arasında geçişler yapabiliyoruz. Bunu da yine hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Bakın tam yavaşlattığımda çok çok yavaş hareket ediyor. Hızlandırdığımda tam olarak hızlı. F N dörtte sağdan sola doğru renk geçişleri oluyor. Bunu da yine hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz. F N beşe geçelim. F N beşte de sade renkler var. Bunun yavaşlatma veya hızlandırma modu yok. F N altı. F N altıda da renkler ortada buluşuyor. Biraz daha hızlandırırsak şöyle yavaşlattığımız takdirde çok yavaş hareket ediyor. F N yediye geçtiğimizde burada, e, kırmızı aslında F P S modu falan diyorlar arkadaşlar. Evet, bir nevi doğru. W A S D'yi aydınlatıyor ama siz buraya da kendiniz renk atabiliyorsunuz. Yani klavyenin sağ tarafında da renk atmamız mümkün. Nasıl yaptığımızı göstereyim. F N yedideyiz. F N yediye basılı tuttuğunuzda Evet. F N yediye birkaç kere basılı tuttuğunuz zaman da, e, arka kısım bembeyaz oluyor. Bembeyaz olduktan sonra bakın. Buralara renk atayabiliyorum. F N ve yukarıda mesela buranın ben yeşil olmasını istedim. Yan tarafa geçiyorum. Buranın ben, e, mavi olmasını istedim. Mavi oldu. Yeşil de yapabiliyorum yine. Yan tarafa geçtim. Burası kırmızı kalsın orta kısım. Yine yan tarafa geçtim. Buranın da ne renk yapalım? Mor yapalım. Yine yan tarafa geçtim. Burayı da benzin yeşili gibi bir renk var. Onu yaptık. En son sağ kısmı da sarı yaptım arkadaşlar. Bu şekilde. Buraya renk ataması yapabiliyorsunuz. Sizin zevkinize kalmış bir şey. İptal etmesi de bakın renk gitti. Sola geçtim. Renk gitti. Sola geçtim. Yine renk gitti. F N sekizde bu güzel bir özellik. Sadece bastığınızda belirli yerlerden gelip gidiyor. Yani sizin parmağınıza göre klavye sizlere görüntü veriyor arkadan. Bu da böyle bir özellik. Hızlandırıp yavaşlatma yapabiliyorsunuz. F N dokuzda da sese duyarlılık arkadaşlar. Sese göre klavyemiz renk veriyor arkadan. Gördüğünüz gibi e, oyun falan oynadığınızda da yine aynı şekilde silah sesleridir, odur budur. Direktman ses veriyor. Hani bilgisayardaki çoğu seslere, yani bilgisayardaki seslere göre veya kendi sesinize göre seslere cevap veriyor klavye renk olarak. Bu da böyle bir özellik, güzel bir özellik. dokuza kadar, yani birden dokuza kadar farklı farklı modlar klavyede bulunuyor. Makro tuşları var. Makro tuşlarını da yapmayacağım ama nasıl yapılacağını göstereyim. Makro tuşu nedir? Şuradaki G bir, G iki, G üç ve G dört. Buraya F N PicsArt dediğiniz zaman e, klavyemizin şurada atama simgesi mavi oluyor. Mavi olduktan sonra buraya istediğiniz bir şey yazabiliyorsunuz. altmış iki tane kelime yazabilirsiniz. Yani bir makro tuşu altmış iki tane tuş desteğine sahip. Mesela e, F N dedim. PicsArt dedim. Buradan mavi ışık yandı. Buraya merhaba dedim. Sonra onu onaylattığım zaman da G bire bastığımda ben direkt merhaba diye bir yere yazı geliyor direktman. Bu tuşların da fonksiyonu bu şekilde arkadaşlar.
Evet, görmüş olduğunuz üzere renklerimiz bu şekilde. Renk doygunluğu açısından e, söylenmesi gereken e, akşam ve geceleyin güzel renkler veriyor klavye. Tabii ki çok bir şey beklemeyin. Fiyat performans ürünü olduğunu söylemeliyim. Membran klavye olduğunu söylemiştim zaten. Örgü kablosu var. Yani fiyatına göre güzel bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Yan taraflarında da şöyle ışıklar mevcut zaten. Kırmızı şekilde ledler var. Ya genel anlamda güzel bir klavye. Şu atama tuşlarını falan koyması, yani bu fiyat bandında bazı klavyelerde bu özellikler yok. Klavyemiz bu şekilde.